Hoş geldiniz Yüce İmparatorum. Hoş geldiniz İmparator! Var ol İmparatorum. Hoş geldiniz. Hoş geldin İmparator Diyojen! Çok yaşa İmparator Diyojen. Yaşasın İmparator Diyojen! Hoş geldiniz İmparator. Hoş geldin. Yaşasın İmparator. Hoş geldiniz.
Beni mahcup etmediğiniz için teşekkür ederim, Yüce İmparator.
Alparslan'ın mesajımı almış olduğunu düşünüyorum. Yakında onun üzerine öyle bir gideceğim ki... ondan da devletinden de sonsuza kadar kurtulacağız.
Acaba bu gece burada kalmak ister miydiniz? Artık Komutan Georgius'a güveniyorsunuz sanırım.
Hayır. Ama onu yanımda götürmek zorundayım. Çünkü Georgius burada kalırsa onu kontrol etmek için en iyi komutanların başında bırakmak zorunda kalacağım. Benim komutanlarıma ihtiyacım var. Georgius'a değil.
Peki zaferle dönebilecek misiniz?
Kesinlikle kraliçem.
Sultan Alparslan'ın selamı var.
Önümüzde bize engel olacak kim çıkarsa hiç düşünmeden yok edeceksiniz.
Hristiyan olsa bile mi?
Evet, Hristiyan olsa bile. Türk, Rum, Ermeni, Hristiyan, Arap, Müslüman diye bir şey yok. Doğu Roma var, Bizans var. Ordumuzda bize katılan dinsiz Türkler olduğu gibi Alparslan'a sığınıp yardım dileyen Hristiyanların olduğu haberleri de her gün ulaklarımdan geliyor bana.
Ordumuzdaki Türkler inançsız ama.
Ne fark eder komutan Georgius? Savaş ganimetinin dini olmaz. Dinsiz Türkler savaş ganimetini benim askerlerimden daha çok arzuluyor. Bizden olanlar bu savaşın sonunda zaferi ve gururu paylaşır. Bizden olmayanlarsa yok olurlar.